yirmi bir Mart'ta kutlanan Nevruz için Kapıköy Gümrük Kapısı'ndan Türkiye'ye geçiş yapan İranlı turistlerin tercihi yine Van oldu.
Valla Van çok güzel, alışverişe de çok uygun bir yer. Yani e, İstanbul'la o, o, o ülkeler adama uzak ama bura çok uygun, fiyatlar uygun, e, har, harc olacak her şey uygun yani. Ben hep arkadaşlarım, hep hamı ister yani bura. E, ben Türkçem <laughs> çok iyi değil ama isteyem ki diyem Van çok güzel bir ülke yani. Hem insanları güzel, hem alışveriş merkezleri çok iyi.
Van'da kentin sahip olduğu tarihi ve kültürel zenginliklerin tanıtılması, marka değerine katkı sağlaması, yerel piyasanın canlanması amacıyla İranlıların Nevruz tatiline denk getiren Shopping Fest alışveriş günleri düzenleniyor. Nevruz öncesinden Van'ın Kapıköy Gümrük Kapısı'ndan kente giriş yapan İranlılar esnafa can suyu olmaya devam ediyor. Koronavirüs nedeniyle iki yıl ara verilen Shopping Fest alışveriş festivali için bu yıl tüm çalışmalar tamamlandı. Özellikle yerel piyasanın canlanması için on beş yirmi dokuz Mart tarihlerinde düzenlenecek olan festival için İranlı turistler kente akın etmeye başladı. Daha önce Türkiye'nin çeşitli illerine giden İranlı turistlerin tercihinin bu kez çoğunlukla Van olması dikkat çekti.
Alışveriş ve gezmek için. Gezdim, çok iyiydi, alışveriş de iyiydi. Güzel bir şehir, çok memnun olduk.
Seviyor musunuz peki?
Evet, evet. Ben Türkiye'yi çok seviyorum. Van da çok güzel, çok sevdim. Teşekkür ederiz. Dört gün, bugün son günümüz. Gideceğiz işte.